Video başlasın artık. Ay pardon <laughs> arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte Roblox'la birlikte Roblox'ta kaç bakın bakalım kaç Robux almışım. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten aldım. Bu sefer çok güzel şeyler alacağız. İlk önce hemen Roblox boy olalım. Ya kedim. Kedim dizi gidiyor. <laughs> Kedim de beni ısırıyor arkadaşlar. Şimdi ne alacağımızı vallahi. Şunu alalım mı lan? Bu neymiş? Bu ne oğlum? Oğlum hepsini buna verecek insan ya. Neyse. Bili mi? Bili var. Ama yüz yetmiş beş. Bunu almayalım. Böyle bir şey bir şeylere bakalım arkadaşlar. İlk önce şu altlarda bir şeyler çıkıyordu. Hamster mı? Hamster buldum arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Ana! Bu ne ge? Neyse durun arkadaşlar. Burada ara mü diyelim. Burada bir normal karakter yapalım arkadaşlar. Ne? Çüş ya. Altın golem diye bir şey daha buldum. Çok bakın şunu alalım arkadaşlar. Saçımız böyle olsun. Güzel saç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. altmış beş verdik. Aldık. Evet arkadaşlar, şimdiki saç olarak ne alsak? Evet arkadaşlar, kafalar diyelim, saç çıkar zaten. Evet saç. Dur lan, ben saç almıştım. Kıyafet. Öğlen kıyafet deneyeceğiz. Çok güzel bir karakter çıkaracağım arkadaşlar. Bu nasıl bir kıyafetmiş? Ama içinde Roblox boyun şeyi gözüküyor. Bu olmaz arkadaşlar. Bulmaya çalışıyorum. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Şimdi arkadaşlar bir tane e... Şuş arkadaşlar ya, bu ne? Neyse. Cibi cibi caba caba kedisi. Neyse. Hı? Kıyafet nasıl alsak? Aşırı pahalı olsun ki güzel olsun. Bu neymiş? Bunu almayalım arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neye girdim ben? Arkadaşlar bu da güzelmiş ama altmış. Belki alabiliriz. Gördüğünüz gibi. Ya kedim ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi satın aldım. Kıyafet olarak da kıyafet takalım. Ne kıyafeti alabiliriz acaba? Ne? Oha arkamızda <laughs> şey artık. Kıyafet dedim ama ben. Kıyafet çıkmıyor burada ya hiç. Neymiş? Bunu alamam. Almam zaten çok kötü. Kıyafet yazacağım o zaman buraya. Kıyafet.
Aşırı fazla bir şey çıkmayacakmış gibi bir his var. Ne? Oğlum bu ne? Neyse. Bu ne oğlum, ne çıktı ya? Arkadaşlar benim biz ne alsak? Arkadaşlar hepsi bedava çıkıyor. Bu ne be? Hepsi bedava, bu ne ya? Bizim paralı almamız lazım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey alamıyoruz. Ama arkadaşlar üstümüze çok ucuz bir şey. yirmi beş Robux falan bir şey bulmalıyız. Bence bu iyi arkadaşlar. Bir tane de yüz alalım arkadaşlar. Kafalar. Klasik yüzler. Lan kedim ne yapıyorsun? Aa, elim ısırdı Allah. Da benim kedim biraz deli. Kafa ve vücut. Yüz. Klasik yüzler. Aha, tabii ki de Manface olacak. <laughs> Evet, Manface olacak arkadaşlar. Manface olmazsa yapamam. Niye eksik bunun? Tabii ki de ayakkabısı. Ayakkabı yapmam lazım benim buna. Sol ayakkabıları. Lan ne yapıyorsun? Oha, ne kadar pahalı. Aa, aa. Kedim ne yapıyorsun? Arka, oo, kedim. Karakterler dedim kedim yüzünden. Ne yapacaktım? Ayakkabılar, ayakkabılar diyoruz. Ucuz çıksın ya. O, evet, çok ucuz çıktı gerçekten. Onluk bir şey yok mu ya? O zaman yapacak bir şey yok. Buna bedeşlik takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yok diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir karakterimiz oldu. Keko olsun adı arkadaşlar. Keko. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabii ki pazar yerine görüyoruz. Karakterler diyorum. Oha lan yirmi. Çüş yirmi dokuz. Ne oluyor lan? Ha. yirmi dokuz arkadaşlar. Heh, tamam, bir de bunu alacağız arkadaşlar. Onun için Roblox boy olmayı unutmuş geri zekalı varsa. Ya inşallah yeter ya. Onu dua ediyorum şu an. Evet be, hatta dağıtacak Robux'umuz da var da bu ne oğlum, nasıl kıyafet bu? Tamam arkadaşlar, ilk önce bunu da sonra da onda.
Dağıtma şeyi neymiş? Neredeymiş dağıtma? Oyun başla. Evet gibi oyun başlaya geldik. Dum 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 dum. Ya bu ne ya? Nereye girdirdi bu beni? Ya bu ne ya? Tekrar giriyor ya. Evet arkadaşlar ben onu seçtim ama ya. O karakter de yok olmamıştır inşallah. Ben Bartuğ sizce ne yapmayı unutmuş olabilir arkadaşlar. Satın ala gelip Uzzal'ı alıp yaratımlar deyip kaydedip Uzzal deyip canavar yazıp canavar yazıp kaydedip onu seçip girmeyi unutmuş. Evet arkadaşlar bayağı bir geri zekalıyım. O yüzden giriyoruz. <laughs> Hadi bakalım insanlara Robux'u bağışlayalım. Kaç Robux'umuz kaldı onu da bilmiyorum valla. Neyse. Oo çok güzel arka. Oha koşuşa bak. Oho. Seni fakir. Bir Robux bir jump. Oğlum ne vereceğim sana? Gel vereyim, gel vereyim, gel vereyim. Kaçma oğlum ve gel ve gel vereyim. Al sana bir tane. yirmi. Mücevher falan diyor ya. Mücevher ne işe yarıyor? Bir Robux on beş. iki Robux verdim lan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı veriyoruz. Allah. Evet arkadaşlar. Şimdi lütfen Robux verin lütfen. beş verelim bunu arkadaşlar. T M M. Sana hadi bir sürpriz. iki Robux veriyorum bak. iki Robux veriyoruz arkadaşlar. Buna ne yapıyorum Kerim?
Hadi sana da vereyim. Birazdan vereceğim onu. Evet arkadaşlar şimdi biraz daha biraz daha kişilere verelim. Evet arkadaşlar mesela şuna iki vere. Tamam iki vereyim sana o zaman ben. Sana iki vereyim. iki verelim şuna. Olamaz, üç verdim. Hayır. Neyse ne. Bakın iki kaldı. İdareli kullanıyorum zaten bakın. İki tane de kalsın, ne olacak ya. Bay bay. Ya tekrar gülüyor, bu ne ya? Adamlar zor oldu. Evet arkadaşlar şimdi diğer karakterimizle biraz oynayalım. Ama bu karakteri çok sevdim he. Diğeri de Keko arkadaşlar. Video kısa olmasın diye onunla da biraz oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Keko. Uy. Bakalım bununla ne oynasak ne oynasak ne oynayalım. Ne oynayalım arkadaşlar bununla. Ee, ne oynasak? Ne oynasak ne oynayalım? Bu ne oğlum? Oğlum. İptal edelim. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar merak ettim. Kötü bir şeydir büyük ihtimalle. on sekiz artı falan diyor. Dur dur çık oğlum çık. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor ağzına sıçayım? Oğlum ne oldu?
What is this, Morgan?
Pis. Oğlum bu ses ne lan? Kızdan sesi. Arkadaşlar durun. Durun arkadaşlar bu ses ne? Oyunun seslerini kısalım. Durun. üç yaptım arkadaşlar. Ya bu şarkıyı biliyorum ya. Oğlum bu ses ne ama arkasındaki? Biliyorum arkadaşlar, bir tane erkek oluyor. Bir tane de kız oluyor. Şey yapıyorlar arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ay ay. Çıkmıyor oğlum. Arkadaşlar dosyaları sil diyor bu. Roblox'u tekrar. Arkadaşlar bu şarkı ne ya böyle çok kötü. Oğlum ben niye beyaz oldum? Ölüyorum. Uçuyorum. Oraya gitmem lazım. Ölmeden. Oğlum bunun on sekiz artısı ne var lan? Ne çıkıyor önüme de oğlum hiçbir şey göremiyorum ben. Orada sıcaklık var.
Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum. Neredeyim şu an ben? Düşmüyorum değil mi? Durun, reset çekeceğim arkadaşlar çünkü hiçbir şey göremiyorum. Reset çektim arkadaşlar. Bu ne ya? Hep dosyaları sil çıkıyor. Durun dosyaları sileyim arkadaşlar. Çöp dosyalar bu. Durun arkadaşlar, ben bunu sileyim. Oğlum ne oluyor? Bu nasıl oyun ya? Çığlık atıyorlar hep. Of. Ya ikinci defa giriyor bak. Ana ekranından nefret ettim. Şunun sesinden de zaten gıcık oldum. Oyuna girmeseydim Bartu gerizekası. Çık. Başka bir şeye girelim. Bir arkadaşı taşıyor. Evet, kesinlikle bakon, kız bakonu taşıyor. Yani bunu fark etmiştim zaten. Tabii ki de arkadaşlar kız ona. Dur bir dakika, ben niye donla geziyorum? Neyse. <laughs> Onun o kadarını da söylemiyorum. Arkadaşlar durun bir dakika. Dosya silmem lazım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun sesini açalım lan. Bunda da kapanmıştır. Evet. Ne oluyor? Aha beni kaldırdı arkadaşlar, bu oyunu biliyorum. Arkadaşlar ben niye donla dolaşıyorum ya? O da bir ayrı konu ama neyse. La geç. Geç oğlum bak. Geç. Geç. Geçmiyor arkadaşlar. Herkes geç. Talep ediyorum bir şeyi. altmış ver. Yeni bir eşya alabilir misiniz? Yuppi. Bu ne lan? Oha. Bakın şimdi ne yapacağım. Püt. <laughs> Adamı öldürdüm. Çift artık geber. Neyse. Oha. altmış oldu. Girelim. Ana. O zaman arkadaşlar kalbe girelim. Vilha. Oha bu ne? E, dünyanın en kolay şey. Hayır ya. Buraya girince mi geçiliyor? Evet. Evet arkadaşlar geçemiyoruz. Neyse arkadaşlar bitirelim videomuzu da burada. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.